Gezmelerimiz var. Şimdi gündüz gezmemiz diyeceksin.
Çok güzel ya.
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh,
Günaydın.
Günaydın.
Tünaydın daha doğrusu. Biz gene evet kız kıza
Bugün yine buralardayız. Triana merkezdeyiz.
Triana'da
Kızımdan yılbaşı öncesi gezmeceler.
<laughs>
Ondan sonra birbirimize hediye almacalar. Haftaya hazır ve nazır olarak hediyelerimizi vereceğiz birbirimize.
biz gene geziyoruz gençler. Hadi bakalım gezelim.
Geziyoruz.
Böyle yeni yıl kermes gibi açmışlar. Böyle annişle geziyoruz. Bak atlı karıncaya bakın.
Güzel olacak.
Zamanımız olsa binerdik anne seninle. <laughs> Ay çok güzel.
Evet, evet. <laughs>
and when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Güzel. Ben çok beğendim. Ha?
Çekebilirim. <laughs> Vejetaryen olduğum için sebzeli wok aldım. Annem risotto aldı mantarlı. Bir de körülü tavuk ve pilav. <laughs> Hazır gelmişken göstereyim. Yarın Christmas İsa'nın doğumu kutlanacağı için böyle onu anlatan heykellerle sergi yapmışlar.
Ne gerçekten bağlama ya. Ne kadar güzel bir masa. Hoş geldiniz. <laughs> Bak şu set çok güzel. Şöyle çekeyim bari.
Yorulduk yorulduk.
Yorulduk ya ama iyiyiz. Şimdi koşu çıkaracağız dışarı.
Evet.
Bitti gezmemiz. Evet. Gezmemiş.
Gezmemiz bitti. Her yeri gezdik, gördük.
Güzeldi ama.
Çok güzel ışıltılıydı.
Güzel şeyler de aldık.
Evet, ciciler aldı.
Bakın akşamı ettik artık. Şimdi otobüs durağını arıyoruz. Bu arada yarın tatil olduğu için burada. Herkes dışarılarda. Günaydın. <laughs>
Günaydınlar. Ötüyor.
Evet, kemeri tak.
Diyorum ki bu ses nereden geliyor? Köpek.
Bakın çocuğumun montunu giydirdik.
Öyle mi? Yeni mont mu aldın?
Yok, Mualla teyzemin güzel.
Hava da bir güzel. Ay çok güzel maşallah.
Günaydın herkese. Şimdi Veil'in kardeşinin doğum günü.
Ay vlog çeken başladı.
Onu kutlamaya gidiyoruz. Anneme aldık. Lala'yı da aldık. Normalde Lala'yı almayacaktık ama bu havai fişek durumundan dolayı berbat günler geçiriyoruz.
Ay pardon benim takamadım çocuk.
Havai fişek patlatmayın yani. Çünkü gerçekten köpekler çok etkileniyor. Bebekler de öyle. Dün hiçbir gece boyunca uyuyamadık. Ne o ne biz. Onu da şimdi evde yalnız bırakmak istemedik. Şimdi bir doğum günü kutlama yemeği yiyeceğiz. Öyle. Görüşürüz orada. Ha, bu arada ben de gittiğimiz yerde yemek yiyemeyeceğim için burger'a bir burger mi yiyeceğim ben? Değil. Burger mi yiyeyim ben? Öyle orada görüşürüz. Ya bakın masanın altında kaldı çocuğum ya. Bakın masanın altında oyuncağıyla bekliyor benim çocuğum ya. Şöyle Morocco çayı içiyoruz. Bizim şeye benziyor. Nane limonumuzla aynısı. Nane limon çayı gibi.
Biz de çeksinler. Burada olduğumuz.
Ben de buradayım yani.
<laughs> Say hello to YouTube. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Seni seviyorum.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes
Seni çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz Lina.
fade to gray. You fade away.
30 something. Bekle espera. Lala. Bir de top mu buldun anneciğim? Attım hemen. Onu nasıl alacaksın <laughs> Lala? Lala. Kore kore. Hadi eve gidiyoruz anne.
Baby, you give me ice and fire.
Lala.
You're giving me wind and rain.
Günaydın. Bir kere daha günaydın demiş olayım. Şimdi kahvaltı yaptık, dışarıda geldik. Bugün gene temizlik günü. O yüzden <laughs> ben temizlik öncesi ufak bir temizlik daha yapacağım. Yani en azından mutfağı toparlayacağım. Öyle birazcık yorgunum. Çünkü 2 gündür böyle dışarıdayız hep. Hiç evle ilgilenemedim. Ya da böyle evde dinlenecek hiç zamanım olmadı. O yüzden birazcık yorgun hissediyorum kendimi. Ama ev temizlenince bence iyi olacak. Zaten artık bu son hafta. Yeni yıla gireceğiz. Yeni umutlar, yeni <laughs> hedefler. Neyse ben çok konuşmadan bence bu ev toparlama işine hemen başlayayım. Size de çok güzel günler diliyorum efendim.
Biz yine dışarı çıkıyoruz. Baharın rengi çok hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi evden çıktık birazcık anayı rahat bırakmak için. Çünkü Lala sürekli top oynamaya çalışıyor. Şimdi gideceğim anneme. Hem de şu halı ve koltukları yıkayacağım için. Venga Lala. O yıkama makinesini alacağım. Hem de birazcık otururuz annişle. Geldik. Tam bir <laughs> kaos ortamı olacak diye düşünüyorum. Çünkü Lala köpekleri sevmiyor. <laughs> Şimdi bakalım Kiko ile ne yapacaklar. <laughs> Kiko var anneciğim. Mira Kiko. Torununu getirdim. Torununu getirdim. <laughs> Burada da Kiko <laughs> şovlarda.
Ay torunum, torunum.
Annem, anneanneye geldin ya sen. Anneanneye geldin. Ne yapıyorsunuz burada ya? Böyle annemi bekliyor.
Hangisi öğreneyim de canım.
Ay gerçekten çok yoruldum bugün ya. Şu artık bugün zaten hiç makyaj falan da yapmadım. Mini bir cilt bakımı yapalım. Gece neler kullanıyorum? Aslında zaten çok fazla ürün kullanmıyorum. Bu ara cildim çok fazla kurudu. Uzun zamandır böyle akneye yönelik ürünler kullanıyordum. Ama artık gerçekten onları kullanamıyorum. Böyle çok gergin oluyor cildim falan. O yüzden daha böyle hafif ürünler kullanmaya çalışıyorum.
Bununla temizleyeceğim. Hem böyle nemlendirsin diye. Da geldi. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Havai fişekler çok korkutuyor çocuğumu ya. Yani çocuk bugün üçüncü gün, 3 gündür böyle ağlıyor. Burada işte bu Christmas kutlamaları yüzünden havai fişek patlatıyorlar. Yani ne anlam içeriyor onu da bilmiyorum. Kimseye bir yararı da yok. Anca zarar. Bunu yıkayalım şimdi. Sonra ne <laughs> hyaluronik asit uygulayacağım. Buna da yeni başladım. İkinci haftam. Bu arada araştırmalarıma göre hyaluronik asiti yüzünüz böyle hafif nemliyken uygulamanız gerekiyormuş. Aklınızda bulunsun. Beni birazcık bu kurtardı. Böyle yüzümün o gergin ve acıyan halinden. Biraz böyle ıslakken emilimi daha zor oluyor. Hani uzun sürüyor ama böylelikle nemi hapsediyormuş. Siz de biraz nemli yüzünüze uygulayın. Sonra göz kremi. Değil de telefonla konuşuyor da bir yandan. <clears throat> Tamam, göz kremi de tamam. Nemlendirici olarak da bunu kullanıyorum. Neydi bu şey? Benim sevdiğim marka. Türkiye'de de var ve fiyatı uygun bir marka ama ben çok beğeniyorum. Şimdi sürelim. Mesela nemlendirici sürerken bile kızardım. Yani o kadar böyle irite oluyor cildim her şeyden. Olabildiğince nemlendirmeye çalışıyorum ama doğru ürünü kullanıyorum. Ondan da emin değilim açıkçası. Bakalım birazcık daha böyle nemlendirmeye yönelik ürünlerle devam edeceğim. Eğer geçmezse bir cildiyeye giderim diye düşünüyorum. Bir baktırırım. Öyle bu kadar. Çok çok ürün kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Yani nemlendirici, hyaluronik asit ve temizlik göz kremi, bu kadar. Bitti. Ben de bittim. <laughs> Yoruldum artık. 2 gündür şey yapmaktan, gezmekten. Şimdi yatacağım.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Benim bonbonum nerede? Ay bonbonum burada ya. Bonbonum burada. Aa Veydim, ne yapıyorsun?
Omelette.
<laughs> Omlet. Saat 8:12 geçiyor ve Vehil omlet yapıyor. Ben de uyumaya hazırlanıyorum tavuk gibi. Bir de ona şey yapacağım. Aa, güzel yaptın. Ben de ona şimdi cips sosu istedi. Ondan yapacağım. Şöyle biraz limon suyu.
This is natural lemon. Why you are putting that?
Çünkü to use it.
Man, this is a shit.
<gasps> Shit dedin. You said bad words in my YouTube channel. Veil'cim.
Who taught you you can put me? I can report you.
<laughs> Beni şikayet edecekmiş YouTube'a onu koyduğum için. Ben sana uyumadan önce şey yapıyorum. Guacamole sos yapmaya çalışıyorum. Sen beni şikayet mi edeceksin?
Evet.
Anneciğim şaka mı yapıyorsun, bu hal ne? <laughs> Ya bugün daha yeni ev temizlendi. Bu ne? Valla aşk olsun sana. Düzelt buraları. Ve tabii ki topunda. Ben yatıyorum, iyi geceler Lala. Evet. <clears throat> Bütün gün bu anı bekledim. Gerçekten gece şu kitabımı alıp böyle dinlenip uyumayı beklediğim bir an şu anda gerçekleşiyor. Çok mutluyum. <laughs> İnsan uyumaya mutlu olur mu bilmiyorum yani. Şu an o haldeyim. Evet, şimdi sayılı günler kaldı zaten, yeni yıla gireceğiz. Umarım yeni yıl hepimize böyle iyi gelir. Bütün enerjimizi değiştirir. Hepimizin enerjisini iyi anlamda değiştirir diye düşünüyorum. Çünkü böyle her sene bir öncekinden daha zormuş gibi gelmeye başladı. Bence yani birçoğunuz da öyle hissediyorsunuzdur. Umarım 2024'te böyle üzerimizdeki ölü toprak bir şekilde atılır. Daha enerjik, böyle daha hayata umutla bakan milletler olarak devam ederiz. Bak gene sinirlendim. <laughs> Bilmiyorum. Neyse, ben şimdi şu tatlış kitabımı okuyarak uykuya dalacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Sayılı günler kaldı yeni yıla. Umarım ailenizle, sevdiklerinizle güzel güzel girersiniz yeni yıla ve devamı da öyle gelir. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tipim için kusura bakmayın.
Evet, öpüyorum sizi. <laughs> İyi geceler. Ha, bu arada abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Bu son zamanlarda arttı birazcık abone sayım. O yüzden mutluyum ama böyle iki artıyor sonra bir düşüyor. O çıkanlar kim? Niye çıkıyorsunuz? Ben de bilmiyorum. Çıkmayın. Takipte kalın. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler. Bir sonrakinde görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Daha enerjik bir şekilde umarım. Bay bay.